Merhaba Işıl Hanım. Sosyal medyanın sizin hayatınızın üzerinde etkisi oldu mu?
Merhaba Tuğba Hanım. Aslında sosyal medya benim hayatımı değiştirdi diyebiliriz. Çünkü ben yüksek lisansımı eğitim teknoloji üzerine yaptım. İngiltere'deki Manchester Üniversitesi'nden ve böyle bir program olduğunu da Twitter'da tamamıyla tesadüfen bir arkadaşıma öğrenmiş oldum. Ve yine oradaki tez danışmanımı da ben Twitter üzerinden buldum ve kendisi direkt orada iletişime geçtim. O bakımdan gerçekten Twitter benim hayatımı değiştirdi diyebilirim.
Peki Türkiye'de gençlerin sosyal medya kullanımı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Twitter'da gençler e, sosyal medyayı çok fazla ve aktif bir şekilde kullanıyorlar ve bu da gerçekten çok güzel bir gelişme. Ama gençlerin Twitter e, ve bunun gibi mesela sosyal medya araçlarını çok bilinçli kullandığını düşünmüyorum aslında. E, çünkü birazcık daha fazla aslında bağımlılığa kaydığını düşünüyorum bu son zamanlarda özellikle.
Aileler çocuklarının sosyal medya bağımlılığı ile neler yapabilir peki?
Aslında aileler çocuklarının sosyal medya bağımlılığı önlemek için onlarla bir sözleşme imzalayabilirler. Mesela günde kaç saat sosyal medya ve internet kullandıklarını bir şekilde birlikte beraber karar verebilirler. Ve sözleşmeyi her iki tarafta imzalarsa ve belki bu sözleşmeyi her ayın sonunda da yenilerlerse en azından, e, sosyal medya kullanımları ve internet kullanımlarını bir bakıma, e, daha fazla et-, e, daha fazla aslında sınırlamış olurlar ve bu, bu bakımdan da çocuk bütün gününü sosyal medyada ya da internette geçirmemiş olur.
Peki sosyal medya bağımlısı olduğunu düşünen insanlar neler yapabilir?
Aslında bunun için, e, kişi en başta, e, belki şöyle şu şekilde mesela internet filtre, e, filtre programları var. E, kullandığınız bir bilgisayarı o programı kurduktan sonra istediğiniz siteleri belli saatlerine engelleyebilirsiniz. Mesela ben tezimi yazarken çeşitli sosyal medya sitelerini aslında oradan engellemiştim. Çünkü çok fazla insan sürekli oradan sosyal medya hesaplarını kontrol etmek istiyor. İstediğiniz zaman Facebook ve Twitter gibi çok sıkça kullandığınız sosyal medya hesaplarını birkaç saatte engelleyebilirsiniz. Ve programlar şöyle çalışıyor, bazı programlar. Programı sildikten sonra dahi maalesef giremiyorsunuz. Bir de öyle bir güzelliği de var. Yani mutlaka sizi bir şekilde o sitelere girmemenizi sağlıyor. Aynı zamanda belki kişiler, e, internet, pardon, cep telefonlarını kullanabilirler. Mesela her yirmi dakikada bir alarm çalabilir. Çünkü bazen sosyal medya kullanırken yirmi dakika geçmiş ama bize iki dakika geçmiş gibi geliyor. O bakımdan da en güzeli aslında, e, ilerlememizi kontrol altına almak, bazı böyle, e, kısıtlama için programlar kullanmak ve belki sabah kalkar kalkmaz eğer sosyal medya hesaplarını kullanıyorsak bir günlük rutinlerimizi de bu şekilde değiştirebiliriz aslında.
Peki sosyal medya hesaplarının güvenliğini nasıl sağlayabiliriz?
Şifreler çok önemli bunun için. Ee, yani ben eğitimlere gittiğim zaman da sorduğum soru şu: her internet sitesi için aynı şifreyi mi kullanıyorsunuz? Ve genellikle ev, e, cevap maalesef evet oluyor. Bu bakımdan her sosyal medya hesabı için bizim farklı şifre kullanmamız gerekiyor.
Ben burada da aslında genelde gittiğim eğitimlerde çok küçük e, bir şey öneriyorum insanlara. Mesela kafanıza bir kod belirleyin diyorum. Diyelim ki en sevdiğiniz şehir İstanbul ve o kodu daha sonra diyelim ki daha güçlendirmek için ortasına numara koyabilirsiniz. İşte İ S bir iki üç Tambul gibi ve her bir sosyal medya hesabı için o sosyal medya hesabı neyle başlıyorsa mesela Facebook için o kodun sonuna F harfini getirin. Twitter'ı kullanacaksınız eğer İ S bir iki üç Tambul.